Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta şok marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda muhteşem ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri videonun altına yorum olarak yazın. Ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi yine videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Evinizi yenilemeniz için çeşitli gereçler geliyor arkadaşlar. Fırça geliyor yirmi lira, keçe çeşitleri geliyor otuz lira, iç cephe rulosu geliyor yirmi santimetrelik elli lira, kalorifer rulosu geliyor on santimetrelik yirmi beş liralık fiyatı var. Skytech'ten elli inçlik dört K L E D T V geliyor, iki yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut, on bin sekiz yüz liralık fiyatı var. Ayaklı yedekli tuvalet kağıdı gelecek, iki yüz elli lira fiyatı. Kelepçeli pasta kek kalıbı geliyor, yirmi altı santimetrelik fiyatı iki yüz lira. Kadın tight geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde fiyatı seksen lira. Metaltex asılabilir iki katlı banyo rafı iki yüz elli lira fiyatı. Çocuk panduf geliyor, otuz bir otuz beş numara aralığında farklı renk ve desenleri mevcut, yüz otuz liralık fiyatı var. Taşıma kutulu mama kaşığı geliyor arkadaşlar, doksan liralık fiyatı var. Üçlü uzun saplı besleme kaşığı gelecek, B P A ve ftalat içermiyor arkadaşlar bu ürünler, seksen lira fiyatı. Askılı organizer geliyor altmış lira. Skytech'ten elli beş inç dört K L E D T V geliyor, iki yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut, on iki bin beş yüz liralık fiyatı var. Şemsiye çeşitleri geliyor farklı desenlerde, adet fiyatı yüz seksen lira. Yağ sıçratmaz geliyor, yirmi dokuz santimetre doksan liralık fiyatı var. Masaj tabancası gelecek, L C D göstergeli ve dijital ekranlı bir ürün, iki yıl garantili yedi yüz elli lira fiyatı. Wellsoft'tan T V battaniyesi geliyor, ekstra yumuşak bir ürün, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yüz doksan lira. Peluş çocuk yastığı geliyor, iki yüz kırk lira fiyatı. Arzum'dan çay makinesi geliyor, tam dört yıl garantili bir ürün, bin üç yüz liralık fiyatı var. Alpina'dan Airfry özellikle ankastre set gelecek, iki yıl garantili ücretsiz kurulumu mevcut, siyah renkli arkadaşlar bu ürün, fiyatı yedi bin lira. Silgeç klipsli mop geliyor, yüz elli lira fiyatı. Fenoti markasından kırk iki inç Full H D Android Smart L E D T V iki yıl garantili bir ürün, yedi bin liralık fiyatı olacak. Skytech'ten altmış beş inçlik dört K L E D T V geliyor, iki yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut, on yedi bin altı yüz liralık fiyatı var. Bebek ağız silme mendili geliyor, dörtlü, yüzde yüz pamuk ürün, altmış liralık fiyatı var.
Alpina markasından beyaz ankastre set geliyor. Davlumbazı, ocağı ve fırını hepsi içinde iki yıl garantili ücretsiz kurulumu mevcut altı bin üç yüz lira. Mama tabağı geliyor. Silikon vakumlu bir ürün. İki farklı rengi mevcut. Adet fiyatı yüz otuz lira. Bebek kundak banyo havlusu geliyor arkadaşlar. yüz altmış liralık fiyatı var. Bebek yastığı geliyor kırk beş lira. Çift kişilik soft dokulu yorgan geliyor. bin liralık fiyatı olacak. Penguen organizer sepet geliyor. iki yüz seksen liralık fiyatı var. Wellsoft kaymaz tabanlı halı geliyor. altı yüz liralık fiyatı var. Kapı altı süngeri otuz beş liralık fiyatı var. V I P Ahmet'ten dikdörtgen baskılı tepsi geliyor. iki yüz lira fiyatı. V D kırk geliyor. Yağlama ve pas sökücü sprey arkadaşlar. yüz elli mililitrelik yüz kırk liralık fiyatı var. Slazenger'dan kapüşonlu çocuk polar geliyor. Fermuarlı bir ürün. Yan cepleri de fermuarlı arkadaşlar. üç yüz liralık fiyatı var. Sinbo'dan mini abajur geliyor. iki yıl garantili yüz seksen lira. Retro mutfak sepeti geliyor. yüz yetmiş liralık fiyatı var. Yeşil cam sunum tabağı yirmi santimetrelik yüz elli lira fiyatı. Masaüstü kablosuz şarjlı ışık geliyor. iki yıl garantili yedi yüz liralık fiyatı olacak. Farklı desenlerde baskılı sıcak su torbası geliyor. iki litre kapasiteli arkadaşlar. Adet fiyatı yetmiş lira. Bambu mutfak aletleri gelecek. Her birinin adet fiyatı yirmi beş lira. Kaktüs çeşitleri geliyor. Adet fiyatı on beş lira olacak. Pamuklu tek kişilik battaniye yüz elli iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz otuz lira fiyatı. Pamuklu çift kişilik battaniye yüz seksen iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz altmış lira. V I P Ahmet'ten üç yüz elli mililitrelik kare saklama kabı geliyor, otuz yedi liralık fiyatı var. V I P Ahmet'ten bin iki yüz mililitrelik kare saklama kabı geliyor, altmış lira fiyatı. Cam sıvı sabunluk ve losyonluk geliyor, iki yüz otuz lira fiyatı. Ayaklı sunumluk gelecek, seksen liralık fiyatı var. Altılı kiraz desen çay kaşığı geliyor, altılı set fiyatı iki yüz lira. Visco ortopedik yastık geliyor, beş yüz liralık fiyatı var. Kadın düğmeli pijama takımı geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde ekstra yumuşak kumaşlı bir ürün dört yüz lira. V I P Ahmet'ten çok amaçlı mikser seti üç yüz liralık fiyatı var. Altılı kapaklı cam kavanoz geliyor arkadaşlar, altmış liralık fiyatı var. Mikrofiber yorgan geliyor çift kişilik, dört yüz liralık fiyatı var. Kadın keçe terlik geliyor, otuz yedi kırk numara aralığında yüz liralık fiyatı var. Erkek keçe terlik geliyor, kırk bir kırk dört numara aralığında yüz liralık fiyatı var. Jüt kapaklı çekmece içi saklama kutusu yüz yetmiş lira.
Astronot projeksiyon lamba geliyor, kumandalı ve Bluetooth bağlantılı bir ürün, iki yıl garantili, fiyatı beş yüz lira olacak. Silikon mikro yastık gelecek elliye yetmiş santimetre ebatlarında, fiyatı yüz lira. Arzum'dan dört yıl garantili süpürge geliyor, üç bin liralık fiyatı var. V I P Ahmet'ten bir nokta sekiz litrelik saklama kabı ve rende seti geliyor, üç yüz elli liralık fiyatı var. Yapraklı kare tepsi iki yüz elli lira. Sinbo üç katlı ışıklı raf geliyor, iki yıl garantili beş yüz elli lira. Sıcak su torbası geliyor farklı renk çeşitleriyle iki litrelik arkadaşlar bu ürün elli lira fiyatı. Kadın düğmeli pijama takımı small, medium, large, X large bedenlerde fiyatı dört yüz lira. Kağıt havluluk geliyor, iki yüz liralık fiyatı var. Yeşil cam çerez tabağı on iki santimetrelik kırk beş lira olacak fiyatı. Kauçuk salon bitkisi geliyor, yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Çelik halatlı anahtarlı emniyet kilidi seksen lira. Dörtlü yuvarlak kapaklı cam kavanoz geliyor, iki yüz on mililitrelik altmış liralık fiyatı var. İkili hasır Amerikan servis gelecek yüz elli lira fiyatı. Mikrofiber yorgan geliyor tek kişilik yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre ebatlarında üç yüz elli lira fiyatı. Evinizi yenilemeniz için çeşitli gereçler geliyor arkadaşlar. üç basamaklı merdiven geliyor yedi yüz lira. dört artı bir merdiven geliyor yedi yüz lira fiyatı. Polisan'dan kuarts iç cephe boyası geliyor. Kumsal beji ve marjinal gri renklerde on kilogramlık iki yüz seksen lira. Kuarts tavan boyası on yedi buçuk kilogram üç yüz elli liralık fiyatı var. Cam küre solar ışık geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Slazenger'dan masaj barı gelecek yüz lira. Velsoft'tan kaydırmaz tabanlı ev babeti geliyor otuz altı kırk numara aralığında, adet fiyatı seksen lira. Arzum'dan filtre kahve makinesi tam dört yıl garantili bin sekiz yüz lira. Paşa kılıcı geliyor yüz yirmi lira. Kadın Velsoft sabahlık geliyor small, medium, large, X large bedenlerde üç yüz liralık fiyatı olacak. Pantolon askılığı geliyor altmış lira. Emaye ocak küçültücü gelecek otuz beş liralık fiyatı var. Eşyalarınızı tamir etmeniz için çeşitli gereçler geliyor. İkili tornavida seti elli lira. Kontrol kalemi ve elektrik bandı kırk lira. Japon yapıştırıcısı otuz beş lira. Paketleme bandı da yirmi sekiz liralık fiyatı var. V I P Ahmet'ten yoğurt süzme aparatı geliyor üç litrelik üç yüz liralık fiyatı var. Taraklı makyaj aynası geliyor yüz otuz liralık fiyatı olacak. Çok amaçlı çanta gelecek küçük boy, iki farklı rengi var, seksen liralık fiyatı olacak. Kancalı fincan askısı yüz lira. Velsoft kaymaz tabanlı halı geliyor seksene yüz elli santimetrelik fiyatı üç yüz elli lira.
Kinetics markasından ayakkabı geliyor kırk bir kırk üç numara aralığında, fiyatı altı yüz lira. Çift fonksiyonlu sprey yağlık geliyor dört yüz elli litrelik, farklı kapak renkleri mevcut, fiyatı yüz lira. Mutfak önlüğü ve eldiven seti geliyor arkadaşlar, yüz on liralık fiyatı var. Ve bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.